Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için herkesin sevilen dizi çiftinden olan İbrahim Çelikkol ve Güzeller Güzeli Birce Akalay fanlarından yepyeni paylaşımlar geldi. Sevilen oyuncu İbrahim Çelikkol ve oğlu Ali, en yakın arkadaşı Birce ile olan paylaşımları yapıldı. Ben de paylaşımı görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.